Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli dostlar, değerli esnaf kardeşlerim, sizleri, sizlerin şahsında tüm taksi emekçilerini sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İstanbul'umuz için çok kıymetli olan ve İstanbullular için önemli hizmeti yürüten siz değerli taksici kardeşlerimle bir araya gelmek bizim için de bir memnuniyet vesilesidir. Sizlere taksici dostu, ümmetin, mazlumların hamisi, liderimiz, Genel Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını, sevgilerini, hürmetlerini iletiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Konuşmamın hemen başında geçtiğimiz günlerde insanlık dışı bir saldırıya uğrayarak katledilen İzmirli taksici kardeşimiz Oğuz Erge'ye bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Merhum taksicimiz bir insanlık vazifesini yerine getirerek yolda kalmış, ihtiyaç sahibi gördüğü bir şahsa insani duygularla yardım elini uzatmıştı. Ne yazık ki kardeşimiz yardımseverliğine karşılık düşmanlıkla, kalleşlikle muhatap olmuştur. Ben tekrar kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onun evladı artık bizim de evladımızdır. Sevenleri bizim de ailemizdir. Kıymetli kardeşlerim, maalesef büyük şehirlerimizde taksicilerimiz zaman zaman böylesi şiddet eylemlerine ve vandallığa maruz kalıyorlar.
Sizlerin ne kadar zorlu, ne kadar meşakkatli bir iş yaptığını çok iyi biliyorum. Benim de dayım taksiciydi. Aynı apartmanda oturuyorduk. Ve emin olun apartmanın hastasıyla, sağıyla, zenginiyle, fakiriyle, orada yardım bekleyen tüm mahalleliyle orada bir kardeşlik hukuku içerisinde mücadele ediyorsunuz. Verdiğiniz mücadelede her sabah ailelerinizin hayır duasını alarak yola çıkıyor, geç saatlere kadar direksiyon sallıyorsunuz. İstanbullu kardeşlerimizin dertleriyle ilgileniyor, onları dinliyor, adeta onlara dert ortağı oluyorsunuz. Ben bu güzelliğinizden, bu duruşunuzdan dolayı, milletimize karşı gösterdiğiniz bu dostluktan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Kıymetli kardeşlerim, bugün İstanbul'umuzda yaklaşık 20 bin taksimiz var. Günde 1.6 milyondan fazla yolcuyu taşımaya çalışıyorsunuz. İstanbul'un bu yükünü almak için çaba sarf ediyorsunuz. Ama her geçen gün bu yük bir kat daha artıyor. Şundan hiç şüpheniz olmasın. Biz hem taksicimizi hem de İstanbulluları uğraştıran değil, ulaştıran İstanbul diyerek rahatlatacağız. Biz bir yandan yeni ulaşım yatırımlarını yaparken bir yandan da İstanbul'un taksi sorununa dair yenilikçi, teknoloji yoğun ve taksi kültürünü güçlendiren çok önemli adımlar atacağız. Burada şunun altını çizmekte yarar görüyorum. Mevcut CHP'li İBB yönetimi her konuda olduğu gibi kıymetli kardeşlerim, her işte her konuda olduğu gibi taksi meselesini de çözümsüz bıraktı. Bunun arkasında Cumhuriyet Halk Partili İBB yönetiminin taksicilerimizi bir rant kapısı olarak görmesi yatıyor. Çok net söylüyorum.
Çıkmışlar, taksi sayısını arttırmıyorlar diye partimizi suçlamaya, karalamaya, sorumluluğu da üzerinden atmaya ve bu çerçevede işte taksi sayısının arttırılması için teklif verdik. UKM reddetti iddiasıyla bir algı yaymaya çalışıyorlar. Bakın, işin aslı şudur. 2021 ve 2022'de minibüs ve taksi dolmuşlarının taksiye dönüşümü ile yeni taksi arzının arttırılması kararları alındı. Ancak bu yeni taksilerin entegrasyonu ve işletmeciliği konusunda mevcut yönetim tarafından yine yeterli adımlar atılmadı, sorun çözülmedi. İşte çevrilen, dolmuştan taksiye çevrilen kardeşlerimiz burada. Onlar da mutsuz. Ben bunların niyetini size söyleyeyim. İBB taksi sayısını arttırarak sorunu çözmeyi değil, kendi bünyesinde bir şirket kurarak taksi işletmeciliği yapmak istemiştir. Bakın, net olarak söylüyorum. İBB taksicilik yapamaz. Kanun bunu açıkça reddediyor. Ne diyor kanun? Ticari plakalar sadece ve sadece şoförlük mesleğini geçim kaynağı olarak seçmiş gerçek kişilere tahsis edilir diyor. Şimdi size soruyorum. İBB gerçek kişi midir? Elbette değildir. İBB bir tüzel kişiliktir. Bir kamu kurumudur. İşte meselenin aslı budur değerli kardeşlerim. Bu yönetimin ihmalkarlığı yüzünden de vatandaşımızla taksici esnafımız karşı karşıya kalmıştır. Çok net. Gerçek sorunlara gerçek çözümler üretmezseniz, gerçek belediyecilik yerine algı belediyeciliğinin peşinden koşarsanız sadece mağduriyet üretirsiniz. Vatandaşlarımızı da taksicilerimizi de üzmekten başka bir şey yapmamış olursunuz. Buradan hareketle şunu da ilave edeyim. Büyükşehir Belediyesi taksiyi bir gelir kapısı olarak görmemelidir. Göremez. Bizim dönemimizde Değerli arkadaşlar, bizim dönemimizde böyle bir anlayış olmayacak. Taksicilerimiz burada. Biz İstanbul'un bütün meselelerine odaklanacağız. Nerede bir sorun varsa o sorundan kaçmayacağız. O sorunla ilgili muhataplarımızla birlikte aynı masa etrafında toplanacağız. Aynı masada karar alacağız ve hep birlikte o kararın arkasında duracağız. Bizim hizmet anlayışımız bu. Bizde ama fakat lakin olmaz. Biz bir karar aldık mı o kararı uygulamak adına, o projeyi gerçekleştirmek adına gece gündüz çalışırız. Taksilerimiz İstanbullulara hizmet aracıdır ve acilen rant aracı olmaktan çıkarılmalıdır. Yine vatandaş cephesinden baktığımızda bu öyle bir sistematik şekilde düzenlenmelidir ki benim İstanbullu kardeşim taksi hizmetini yer ve istediği zamanda alabilmelidir. İstediği kalite, konfor ve güvenlikte seyahatini edebilmelidir. Yine kendi istediği güzergahta yol alabilmeyi, yine kendi istediği mesafede özgürce gidebilmelidir. Bu vatandaşımızın en tabii hakkıdır. Güvenli ve özgür, konforlu ulaşım hakkının yerine getirilmesidir. Yani taksici, belediye ve vatandaşın en yüksek şekilde memnun olduğu, çözüm ortağı olduğu, paydaş olduğu bir süreci işleteceğiz, işletmek zorundayız. Bizler vatandaşımızın güvenli ve konforlu ulaşım hakkını kullanabilmesi için her türlü tedbiri almakla yükümlüyüz. Bu tedbirleri alırken de taksicilerimizi mağdur etmemek için elimizden geleni yapmak öncelikli vazifemizdir. Göreve gelir gelmez yapacağımız ilk iş değerli arkadaşlar, saydığım bu hedefler için gerekli tüm çalışmaları sizlerle birlikte hayata geçirmek olacaktır. İşte buradan taksici esnafımıza sözümüzü veriyoruz. Biz İstanbul'un ulaşım yükünü üstlenen siz değerli emekçi kardeşlerimizin boğuştuğu tüm sorunları teker teker çözeceğiz.
İstanbul'da taksi işletim mantığını kökten değiştireceğiz. Ve bu karmaşayı tamamen gidereceğiz. Çünkü değerli kardeşlerim, İstanbulluların yüksek kaliteli taksi hizmeti alması, taksimizin, taksicimizin en iyi şekilde vazifesini ifa etmesi için doğru bir işletmecilik şarttır. Şu anda hepiniz taksinizde ayrı ayrı yazılımlar kullanıyorsunuz. Vatandaş da farklı onlarca aplikasyon kullanıyor. Sonra işler karma karışık hale geliyor. Biz ilk iş olarak şu anda kullandığınız tüm dijital sistemleri merkezi taksi sistemi çatısı altında birleştireceğiz. Vatandaşımızın talebine yetecek kadar taksi imkanını sağlamak için etkin adımlar atacağız. Taksi sayısında bir eksiklik varsa ihaleler yaparak taksi eksiğimizi şehrimizin ihtiyaçlarına göre gidereceğiz. Plakalar konusu sürekli olarak gündeme geliyor. Sizlerin, ailelerinizin gönlü rahat olsun. Biz bakanlığımız döneminde buna ilişkin nasıl bir kanuni düzenleme hazırladıysak, büyükşehirin mührünü aldığımızda da yine çözüm getiren bir anlayışla hareket edeceğiz. Binbir güçlükle edindiğiniz, ihalelere girerek aldığınız bu hakkın sonuna kadar savunucusu olacağız. Tabii yapacaklarımız bununla sınırlı değil. Taksi duraklarımızı da şöyle İstanbul'un kimliğine, kültürüne, duruşuna yakışır bir şekilde o güzel bir mimari anlayışla ihtiyaç olan tüm taksi duraklarımızı taksicilerimizle el ele vereceğiz, yenileyeceğiz. Benim taksici kardeşim nasıl taksisinde konforlu yaşayacaksa bu kardeşiniz de sizin dinlendiğiniz, müşteri beklediğiniz mekanları en konforlu hale getirecek.
Kardeşlerim, bizim tüm bu anlattıklarımızla ulaşmak istediğimiz bir hedef var. Hep birlikte, hep birlikte kıymetli kardeşlerim, değerli esnaflarımız, hep birlikte İstanbul Taksisi markasını oluşturacağız. Taksilerimizde şu anda maalesef bir oyun var mı? Uyum yok. Niye yok? Her yönüyle İstanbul taksisi anlayışını yerleştirmemiz gerekiyor. Bu hepimiz için çok güzel sonuçlara vesile olacak. Bunu sağlayarak diğer dünya şehirlerinin altını çizerek ifade ediyorum. Diğer dünya şehirlerinin gıpta ile baktığı bir taksicilik anlayışını bu aziz şehre kazandıracağız. Bunun için de her önüne gelenin taksicilik yapamadığı bir anlayışı, bir sistemi yerleştireceğiz. Taksici kardeşlerimizin bu güzel şehrin rehberleri, kültür elçileri olması için çalışacağız. Çok net söylüyorum. Bu şehrin kültür elçisi olacaksınız. Bu şehri her yerde yükseğe taşımak için, bu şehri temsil etmek için her sokakta, her mahallede sizlerle birlikte hizmet vereceğiz. Bu noktada taksici esnafımız bu şehre değer katan, marka değerini yükselten bir konuma getirmek için azami gayreti, özeni göstereceğiz. Sizlere eğitim programları, dil kursları desteği, taksi konforunun arttırılmasına dair çok farklı alanlarda destek vereceğiz.
77 yaşındayım.
Bizim taksicimiz bunu hak ediyor. Biz de sizin hak ettiğiniz bu saygınlığa ulaşmanızı temin etmek için bir kardeşlik hukuku içerisinde sizlerle çalışacağız. Size söz, bu meslek, taksicilik mesleği en yüksek standartlara ulaşana kadar sizler hem madden hem de manen kazanana kadar, bizden razı olana kadar çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız.
Kıymetli kardeşlerim, son 5 yılda İstanbulluların derdiyle dertlenen bir başkanları olmadı. Göreceksiniz bu Murat kardeşiniz. Dün olduğu gibi yarın da milletimizin hem dert hem de çözüm ortağı olacak. Bu yolda tüm hemşerilerimizin gurur duyacağı bir belediyecilik sergileyeceğiz. Herkesin bu şehrin imkanlarından adil bir şekilde yararlanması için çalışacağız. Tarihimizin, ecdadımızın eşsiz mirasına ve medeniyetlerimizin emanetine hak ettiği değeri veren bir İstanbul için çalışacağız. İnşallah 31 Mart akşamı güzel İstanbul'umuzda tarih yeniden yazılacak. 31 Mart akşamı İstanbul'da ilgisizlik bitecek. Bu şehre aşık olanların dönemi başlayacak. 31 Mart akşamı mazeret belediyeciliği bitecek. Gerçek belediyecilik başlayacak. Ve hep birlikte esnafıyla, vatandaşıyla, genciyle, kadınıyla birlikte İstanbul'un yeniden yükselişini, yeniden şahlanışını başlatacağız. Ben yaptığım her işte milletimizin en zor anında hep yanında olmaya çalıştım. Üzüntülerimizi de sevinçlerimizi de hep birlikte yaşadık. Nerede bir deprem olsa, nerede bir afet olsa biz hemen oraya koştuk. Hiçbir zaman polemiklerin, dedikoduların, iftiraların arkasına sığınmadık. Bizi arayan işte Üsküdar'da Kirazlıtepe'deki kentsel dönüşüm şantiyesinde buldu. Bizi arayan Ataşehir'de o annelerimizin, babalarımızın yastığa başını güvenle koyması için o projeleri gerçekleştirirken buldu. Bizi arayan İstanbul'un 39 ilçesine 39 millet bahçesini yaparken buldu. Bizi arayan kardeşlerim, Hatay'ın, Adıyaman'ın, Malatya'nın, Rize'nin, Kastamonu'nun yollarında buldu. Bizi arayan o milletimizin zor anında yanında buldu. Bundan sonra da aynı anlayışla çalışacağız, aynı anlayışla koşturacağız ve hep birlikte büyük ve güçlü Türkiye davası için gece gündüz koşturacağız.
Ve 31 Mart akşamı, 31 Mart akşamı tüm İstanbul sevinecek. 31 Mart akşamı Eren Bülbül'ün annesi sevinecek. 31 Mart akşamı Aybüke öğretmenin annesi sevinecek. Ve taksici esnafımızdan bir söz istiyorum. Hazır mıyız? 31 Mart'ta yeniden İstanbul diyecek miyiz? 31 Mart'ta Üsküdar'da Hilmi Türkmen diyecek miyiz? 31 Mart'ta İstanbul'un her taksisinde, İstanbul'un her dolmuşunda, İstanbul'un her otobüsünde, İstanbul'un her esnafında, İstanbul'un muradı diyecek miyiz? Allah hepimizden razı olsun. Biz de bir kardeşiniz olarak, her evin bir evladı olarak gece gündüz çalışacağız. Gece gündüz koşturacağız. Hepinizi bu samimiyetiniz için, bu kardeşliğiniz için bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, oda başkanlarımızı sahneye alalım. Teşekkür ediyoruz. Sadece kooperatif ve oda başkanlarımızı alalım efendim.
Aşkımız erdi bahara, kışı bitti yazı kaldı. Kapandı yıllanmış yara,
Çoğu bitti, azı kaldı.
Kapandı yıllanmış yara, çoğu bitti azı kaldı. Sevin İstanbul'um sevin, bu mutluluk hakkın senin. Gönlümüzde hasretinin tadı kaldı tuzu kaldı. Çoğu bitti azı kaldı. Gönlümüzde hasretinin tadı kaldı tuzu kaldı.
Biz İstanbul'u çok seviyoruz.
Çoğu bitti azı kaldı. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı.